Yine güzel bir günden mutfağımdan herkese merhaba. Bugün çok ama çok sevdiğim harika bir zeytinyağlı tarifle karşınızdayım. Girit'ten, Ege'den muhteşem bir tarif, kabak sıyırma yapıyoruz. Hakikaten çok lezzetli. Denemediyseniz mutlaka denemelisiniz. Yani kabak sevmeyeni bile böyle bayıla bayıla yiyeceği bir tarif. Kabak sıyırma çok da kolay, çok çabuk oluyor ve çok lezzetli. Hemen yapımına başlayalım. Bakalım siz de benim kadar sevecek misiniz? 3 orta boy kabağım var. Güzelce yıkadım ve soydum sebze soyacağıyla. Şimdi ne yapıyoruz? Sıyırtma dediğimiz işte bu. Sebze soyacağıyla şöyle bakın kabağı sıyırtıyoruz. İşte sıyırtma da buradan geliyor. Bakın uzun uzun şöyle sıyırtıyoruz. Hepsini böyle ta ki ortadaki o çekirdekli kısım kalana kadar sıyırtmaya devam edeceğiz. Bakın çekirdekli kısım kaldı. Artık bunu almıyorum. Burası sert ve çekirdekli. Diğerlerini de aynı şekilde hep sıyırtacağım. Tenceremi güzelce ısıttım. Şimdi içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı koyacağım. Bir çay bardağı zeytinyağı kullanacağız ama yarım çay bardağını alıyorum. Sonra kalanı piştikten sonra üzerine gezdireceğim. 5-6 tane taze soğanım var. Şimdi onları kavurarak işe başlıyorum. Taze soğan zaten çok kavrulmaya gerek yok. Hemen kavrulmuş olacaklar. Çok lezzetli bir yemek. 5-6 diş de sarımsak var, küçük küçük doğradım. Hem çok sağlıklı hem çok lezzetli. Bence bu yazın favori yemeği bu olacak. Bayıla bayıla yiyeceksiniz, böyle ferah ferah bir şey. Şöyle karıştıralım. Birazcık kavrulsunlar. Soğanlar ve sarımsaklar bir güzel kavrulduktan sonra yarım çay bardağı baldo pirinci 15-20 dakika sıcak suda beklettim ve bir güzel şiştiler bakın. Güzelce de yıkadım, nişastalarını da attırdım. Şimdi soğanların üzerine atıyorum ve bir güzel kavuruyorum. Pirinçler de kavruldu. Yapımı çok kolay. Gerçekten de çok lezzetli. Şimdi yarım çay bardağı baldo pirince bir çay bardağı su ilave ediyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre bu arada. Şimdi pirinçler böyle çok azıcık diri kalana kadar pişireceğiz. Kısıyorum artık altını. Biraz pirinçlerin pişmesini bekliyorum.
Bakın pirinçler pişti. Çok hafif diriler. Onlar da kabaklarla pişince o da gidecek. Şimdi kabaklarını ilave ediyorum. Şöyle sıyırdığımız kabakları da ilave edelim. Kabak zaten çok çabuk pişer. İnce de oldukları için çabucak pişiyorlar. Su ilave etmiyorum. Kabaklar suyunu salıyor çünkü. Şimdi bir güzel karıştıracağım. Bütün bu lezzetler birbirine geçecek. Malzemesi az, hepsi sağlıklı ve çok çabuk yapılıyor inanın. Muhteşem bir zeytinyağlı yemek. Ve şimdi üzerine de şöyle mayhoş tadı veren limonu ekliyoruz. Şöyle o damak zevkinize göre yarımla bir limon arası limonumuzu da ekledik. Şöyle yarım demet dereotum var. Onun da yarısını ekliyorum. Yarısını daha sonra üstüne kullanacağım. Şimdi kabaklar pişene kadar 15 dakika falan pişireceğim. Sadece baharat olarak buna tuz ilave edeceğiz. Şöyle karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığına yakında tuzunu ilave ediyoruz. Başka zaten baharata hiç gerek yok. Dereotu var, taze soğan var, sarımsak var. Şöyle karıştırıyorum. Şu anda bile görüyorsunuz kabaklar pişmeye başladı. Şimdi bir 15 dakika falan pişirelim. Sonra da servis edelim. İşte gördüğünüz gibi kabak sıyırmamız hazır. Kalan zeytinyağını da daha sonra üzerine sıcakken, ılıkken ilave ettim. Hafif ılık şu an. İster ılık yiyin, ister soğuk yiyin, keyif sizin. Kalan dereotunu da üzerine koyuyoruz. Ve işte yemeğe hazır kabak sıyırmamız. Afiyet olsun. İşte kabak sıyırmamız hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Hatta böyle kabak sevmeyen birine yapın, yedirin ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Çünkü çok güzel yorumlar geleceğinden eminim. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında küçük bir tane zil butonu var. İşte onunla tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek, onu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.